Akılda bir soru var. Seçim tartışılıyor. Anayasaya göre savaş hali dışında seçim tarihi hiçbir gerekçeyle değiştirilemiyor. Bu nedenle seçimin en geç 18 Haziran'da yapılması gerekiyor. Kulislerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önce işaret ettiği 14 Mayıs tarihinde bir değişiklik olmadığı da konuşuluyor. Peki OHAL ilan edilen 11 kentte seçmen nasıl oy kullanacak?
Hemen al, hemen al. Hastaneye.
Türkiye'de seçim süreci 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinin çok öncesinde başlamıştı. Peki afet yüzünden seçim tarihi değişecek mi?
14 Mayıs Pazar günü tarihinin en kritik seçimlerinden birini yaşayacaktır.
Anayasa gereği savaş hali dışında hiçbir gerekçeyle seçimler ertelenemiyor. Bu sebeple seçimin en geç 18 Haziran'da yapılması gerekiyor.
AK Parti.
Siyaset kulislerinde resmi olarak açıklanmasa da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği 14 Mayıs tarihinde bir değişiklik olmadığı konuşuluyor. Erdoğan'ın takviminin işlemesi için 10 Mart'ta seçim kararını açıklayacağı da gelen bilgiler arasında.
Kararımızı inşallah Mart ayının 10'unda açıklayacağız. 60 gün süre var. O süreyi de kim değerlendirecek? Yüksek Seçim Kurulu.
Peki OHAL ilan edilen 11 ilde depremzedeler nasıl oy kullanacak?
Herkes meskun olduğu yerde oyunu kullanacak. Seçim listeleri yayınlandığında o askıda itirazı varsa itiraz edecek. Bunlar için yeni bir düzenlemeye o yüzden ihtiyaç yok.
Depremzedeler illerini terk etmediyse konteynerlerde kurulacak sandıklarda oy kullanacaklar.
Sandıkların kurulacağı yeri YSK kendi karar veriyor. Buna yasal bir engel yok, yasal imkan var.
Göç eden depremzedelerse gittikleri illerde seçmen olarak kaydolacak ve sandık başına gidecek. Kayıt olamayanlar seçmen de olamayacak.
Geçmişte de oldu. Diyelim ki siz İstanbul'dasınız, Ankara'ya geldiniz, seçim vakti Ankara'da oturuyorsunuz. İkametinizi, adresinizi ona göre güncelliyorsunuz, oyunuzu ona göre kullanıyorsunuz. Zaten mükerrer oy kullanma imkanı yok.